İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Gökben Gönültaş'la Rengarenk programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğum sevgili Tuğba Tuğman. Hoş geldin Tuğba.
Hoş bulduk.
Sefalar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar herkese.
Bugün sevgili Tuğba'yla çok farklı bir konu konuşacağız. Lakin biraz Tuğba'yı kendisinden dinlemek isterim. Kendisi klinik psikolog. Birazcık kendinden söz edebilir misin sevgili Tuğba?
Tabii ki. Aslında şöyle psikolojiyle başladım. Sonra örgütsel davranış yüksek lisansı yapıp biraz kurumlarda çalıştım. İnsan kaynakları bölümünde ve daha sonra profesyonel koç olarak bir 3-4 yıl önce klinik psikoloji master yaptım üzerine tekrar. O zamandan beri de açıkçası hani alanın içinde farklı konuları çalışıyorum. Özellikle kadın psikolojisi üzerine olan çalışmalar biraz daha öncelik oldu benim için. Bugün de zaten biraz onlardan biri üzerine daha herhalde ağırlıklı sohbet ederiz. Dolayısıyla Beyin Enstitüsü'nde aynı zamanda görev alıyorum. Oranın esenlik programının bölüm başkanlığını yapıyorum. Hem kurumlara hem bireylere yönelik programlarımız var. Böyle Nişantaşı'nda bir merkezde çalışıyorum. Bu kadar şimdilik. <laughs>
Daha ne olsun? <laughs>
Yani ailem, 3 çocuğum var, evliyim, bir tane köpeğim var <laughs> şeklinde devam edebiliriz. <laughs>
Aa, 3 çocuk mu var sende?
Evet.
Ciddi misin? Ben bir tane böyle zannettim.
Evet.
Niye varsaydım zannettim?
Orayı yok.
Maşallah.
Yani şöyle bir tane benim dünyaya getirdiğim, iki tane de eşimden dolayı sahip olduğum çocuklarımız var.
Maşallah.
Dolayısıyla üçler boy boy hepsi. 12, 17, 25 böyle her nesle hitap eden bir <laughs> ev ortamında yaşıyoruz.
Harikasınız. Bir de köpek var dedin.
Bir de köpeğimiz var.
Onlar hiç büyümüyor zaten.
Aynen, aynen.
Harikasın. Evet, bugün dedik ki çok farklı bir konu olsun. Aslında insanların çok da fazla konuşmadığı ve bana göre, ben sevgili Tuğba'yı epeydir takip ediyorum çalışmalarını. İstedim ki biraz daha farklı konularda katkı olalım. Sevgili kadınlara, aslında kadınlar vasıtasıyla sevgili eşlerine, yani beyefendilere de sonuçta dolaylı olarak onlar da etkili.